Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Hı? Derdin ne senin?
Çekil git önümden.
Nini?
Kolumu tutuyor bak bir de terbiyesiz.
Bir sakin olur musun?
Terbiyesizsin sen. Çekil git önümden dedim. Oğlum hem suçlu hem güçlüsünüz. Yemin ediyorum bir bağırırım bütün yalı ahalisi kırdığınız o minik minik fındıkların hepsini öğrenirler. Terbiyesiz.
Allah'ın cezası manyak. Ben ne yapacağım şimdi?
Ya bir şey diyeceğim. Sen kim oluyorsun da beni tehdit ediyorsun şu küçük beyninle?
Kimim? İstiyorsan yeniden tanışalım. Benim bolca vaktim var.
Ben seni çok iyi tanıyorum. Sen bağımlı bir müptezelsin işte.
Ah canım benim, benim canımı yakacağını düşünüyorsun ama ben evladıma hamile kaldıktan sonra kendisine çeki düzen vermiş bir insanım. Tamam mı? Asıl sen kimsin be? Sen kimsin? Ne oldu? Terlemeye başladın görüyorum minik minik. Ha? Korktun mu? Korktun mu? Senin şimdi anlıyorum küçük sinsi seni. Macide'ye yalakalıklar, Macide'nin yanında olmaya çalışmalar. Sinsisin sen.
Ne alakası var ya?
Ha, Cihangir.
Cihangir. Ah seni Cihangir diyen ağızlarını yesinler. Guilty pleasure ha? Bana bak, bastım sizi. Macide bilse bu ilişkiyi yemin ediyorum seni orta yerinden böyle dümdüz eder. Terbiyesiz, ahlaksızsınız ikiniz de.
Ya, ya bana bak. Bak sen benim tersimi bilmiyorsun daha.
Ay canım benim ya. Herkesin de zaten tersi pis. Gölgesi de seri katil. Ya ben senin tersini bilsem ne olacak ya? Ya ben senin tersini bilsem ne olacak? Sen kimsin ya? Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Ya bu manyak ya. Bu hasta ya.
Tamam. Söyle ne istiyorsun?
Tatlım benim normalinde biliyorsun yengenin en sevdiği pazarlık modelidir bu. Ama girmiyorum işte buna. İnsanlar bunu öğrendiklerinde o suratlarını aldığı ifadeyi görmek için yanıp tutuşuyorum çünkü.
Peki insanlar sana niye inansın Nineciğim? Hı? Yola çık. Git söyle bakalım sana mı inanacaklar, bize mi? Deneyelim istersen.
Ben bir kere...
Sen bir kere, ya sana kim inanır bir kere? Ha? Kim inanır sana? Hadi git anlat. İftira attığında kalırsın. Var mı elinde kanıtın? Yok. Hadi topla herkes. Hadi. Hadi bütün yalıyı topla anlat onlara. Nerede kanıt?
Çıkın odamdan. Çabuk çıkın odamdan. Gözüm görmesin sizi. Vallahi Taner terbiyesizler.
Tamam bağırma, bağırma, bağırma.
Sus. Sus diyorum sana. Çabuk çık git.
Sus.
Ahlaksızlar. Ee, kanıt lazım. Öyle mi? Buluruz onu da. Buluruz anneciğim, sen hiç üzülme. Kanıtı da buluruz.
Manyak. Manyak bu ya. Manyak hasta bu kadın.
Bir sakinleşir misin?
Ya neyi sakinleşeyim? Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım ben? Ne diyeceğim? Macide, Macide öğrenirse ne derim?
Bir şey olmayacak Şermin. Bir sakin ol lütfen.
Ya sen nasıl emin olabiliyorsun? Manyak bu kadın.
Asıl manyak olan biziz. Ya şu yaşadıklarımıza bir baksana. Ayrıca bizi kim alt edebilir? Nene mi? Ben onu beş kere çıkarırım cebimden. Sen rahat ol.
Evet. Çok rahatım gerçekten şu an.
Hadi ama. Yüzün gülsün biraz. Hı?
Ya Cihangir biz ne yaşıyoruz? Sen farkında değil misin?
Ne yapalım Şermin? Birbirimizden vaz mı geçelim? Bu mudur yani? Bunu mu yapalım?
Ya öyle demiyorum ama en azından şu ortalık durulana kadar biraz uzak duralım birbirimizden.
Bu söylediklerine sonradan pişman olma da.
Cihangir ne olur lütfen. Ne olur bak bir de seninle uğraşmayayım. Lütfen.
Peki. Senin dediğin gibi olsun.